Hazreti Ali radıyallahu anh. Levlak sırrının sultanı, alemlerin padişahı, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'in himayesine girmesinin üzerinden yirmi yıl geçmiştir. El-Emin ünvanıyla anılan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi sekiz yaşındadır. Ebu Talib'in hanımı Fatıma binti Esed hamiledir. Fatıma, Kabe'nin önünden geçerken sancılanır ve rivayete göre Kabe-i Muazzama'nın muazzam ortamında dünyaya getirir çocuğu. Yeryüzünde Kabe'de doğan ilk ve tek insan Hazreti Ali böyle dünyaya gelir. Kıtlık yıllarıdır. Ebu Talib'in yanında büyüyen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yardım etmek ister amcasına. Ali'yi yanına alır. Ali, karakterinin şekillendiği, ruhunun demlendiği en müstesna zamanları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında geçirir. Onun Hira Dağı'nda tefekkür ettiği tüm zamanlara, vahyin evveline, nübüvvet alametlerinin hepsine şahit olur. Bundandır ki Peygamber Efendimiz'e iman eden ilk kişilerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hemen yanındadır. Dostu, arkadaşı, yoldaşı, sancaktarı, katibi, vekili olur. Ali bendendir, ben de ondanım buyurur Efendimiz. Ey Ali, sen dünya ve ahirette benim kardeşimsin der Hazreti Ali'ye. İslam tarihinin en önemli hadiselerinden olan hicrette rolü çok büyüktür Hazreti Ali'nin. Müşriklerin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin canına kastetmeye yeltendiği o günde Resulullah'ın yerine geçer Hazreti Ali. Bu tehlikeli görevin sahibi hakkında Cenab-ı Allah Bakara suresi iki yüz yedinci ayeti celilede şöyle buyurur. İnsanlardan öylesi vardır ki Allah'ın rızasını arayıp kazanmak amacıyla canını satar.
Hazreti Ali canını Allah'ın yoluna feda etmiş bir kahraman, bir fedai, bir iman abidesidir. Bedir'de en önde savaşan, Uhud'da yaralanan fakat yine de Resulullah'ın yanından ayrılmayan, Hendek'te Amr İbnül Vid'i perişan eden, Hayber'de Yahudilerin yüreğine korku salan O'dur. Hayber'deki yiğitliği destansıdır Hazreti Ali'nin. Günlerce süren ve bir türlü neticeye varılamayan Hayber gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur ashabına: Yarın sancağı öyle bir adama vereceğim ki, Hayber'i Cenab-ı Allah onun eliyle fethedip bize nasip edecektir. O, Allah ve Resulünü sever, Allah ve Resulü de onu severler. Ertesi gün sancak Hazreti Ali'nin elindedir. Hazreti Ali'ye dualar eder Resulullah. Hazreti Ali'nin Hayber'de ortaya koyduğu cengaverlik, asırlardır dilden dile anlatılmakta, cenklere konu olmakta, halkın dimağına hakça bir kıssa salmaktadır. Cebrail aleyhisselam onun hakkında, Ali'den başka bir yiğit, Zülfikar'dan başka kılıç yoktur buyurmuştur. Meydanlarda yakıcı bir cengaver, meclislerde etkileyici bir hatiptir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyayı öksüz bıraktığında onu yıkama ve defnetme görevi Hazreti Ali'ye nasip olmuştur. Hazreti Ebubekir'in danışma meclisindedir. Hazreti Ömer devrinde de bir kadı gibi görev alır. Hazreti Osman devrinde halifenin evini kuşatan isyancıları, oğulları Hasan ve Hüseyin'le birlikte püskürtür. Kendi hilafetinde ise gerçekten büyük işlere imza atar. Mali ve idari yapılanmada ciddi değişiklikler yapar. Ümmetin hakkı konusunda titizdir. Ne var ki insanoğlu haristir. İlk fitne onun devrinde patlak verir. Cemel vakası, Hazreti Ali'nin ve İslam devletinin karşılaştığı en çetin sınavlardan biridir. Ve Sıffîn. Kur'an sayfalarının mızraklara takıldığı bu enteresan savaşta müminler birbirlerini yenememiştir. Nehravan Savaşı ise haricilerin büyük ölçüde yok edildiği mühim bir savaştır. Fakat dedik ya, insanoğlu haristir. Nehravan yenilgisini kaldıramayan üç harici teröristi Hazreti Ali'ye suikast planı yapar. Abdurrahman İbni Mülcem isimli gafil bunlardan biridir. Hazreti Ali'yi Küfe'de ibadet ederken zehirli bir kılıçla yaralar Mülcem.
Hazreti Ali radıyallahu anh iki gün sonra Kabe'nin Rabbine andolsun ki kurtuluşa erdim diyerek teslim eder ruhunu. Yıl altı yüz altmış bir, aylardan Ramazan'dır. Hilafeti beş yıl sürmüştür Hazreti Ali'nin. Geriye Hasan'la Hüseyin gibi iki reyhane, Nehcül Belağa gibi bir eser, tüm İslam halklarını derinden etkileyen destansı bir hayat hikayesi bırakmıştır. Onun bizdeki yerini anlamak için Sezai Karakoç'a kulak vermek yeter belki de. Babamın uzun kış geceleri hazırladığı cenklerde binmiş gelirdi Ali bir kırata. Ali ve at. Gelip kurtarırdı bizi dar ağacından. Asya'da, Afrika'da, geçmişte, gelecekte. Biz o atın tozuna kapanır ağlardık. Güneş kaçardı, ay düşerdi, yıldızlar büyürdü. Çocuklarla oynarken paylaşamazdık Ali'nin rolünü. Ali, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar kahraman. Ali olmaktan bir sedef her çocukta.